Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte nasıl şu Minecraft nasıl yüklenir, nasıl ve nasıl skin değiştirilir videomdaki o şeyin nasıl mod yüklenir onu göstereceğim. Buraya giriyorsunuz en başta böyle. Bakın. Giriyorsunuz. Ben girmiştim. Burada TL mod yazıyor. Buna giriyorsunuz. Bakın burada bir sürü şey var. Böyle mesela modslardan böyle Cape var, Optifine var. Diyelim ki böyle bir şey var. Resource Packs, Maps, Shader Packs. Yani böyle böyle bir sürü şeyler var. Burada Create de var. Bu nasıl bir şey? İlk defa gördüm. Bir şey yazarmış işte şöyle. Create. Nasıl bir şeymiş? Mod pack. Nasıl yapacağız biz bunu anlamadım. Neyse boş ver. Boş verelim. Bu ne? Boş ver. Şimdi geriye geldik. Ne? What the? What the? Ha? <laughs> İlk defa gördüm bunu arkadaşlar. Deneyelim. Yani böyle dünya mı açıyor yani şimdi bu böyle? Anlamadım. Deniyor. Hadi bakalım. Başlıyor. Başlıyor. Bak sürpriz kutusu. Hadi bakalım. Hadi. Niye açılmadı bu? Hadi. Heh. Fork 1.20.1. Nasıl? Creative. Dur ben belki bundan mod yaparım da şimdi kapatalım bunu. Yeni gördüm bunu. Mesela bakın burada da şeyler var. Tlauncher.org, Animated Capes, Install Skin, Help, How to Play. Yani burada bir sürü şey var. Böyle gidiyor. Burada bilgileri de bakabilirsiniz. Tabii İngilizce olduğu için ben anlamıyorum. Dosya var. Burada bir tane de Tlauncher Mods'tan diyelim ki ben Bir tane indirdim RL Craft diye. Şunu indirmiştim herhalde. Nasıl olduğunu da göstereyim size mesela. Şunu indirelim. Bunu mu indirmeyelim? Yok, bunu indirmeyek ya. Hem bir tane şunu indirelim ya. RL Craft'ı indirelim. Nasıl bakın burada 1.12.2 çıktı. Enter'a basıyoruz. Ben de önceden yüklediğim için. Sizde install yazabilir. RL Realish RL RL Craft 1.12.2 Release V2. Hadi girelim. Hadi artık ya. 2 saatte yükleniyor. Neyse işte görmüş oldunuz da. İşte farklı şeyler çıkıyor. Burada böyle böyle install dediğiniz anda şey hükümet mesela. Buna hiç ya indirmedim. Yani. Bak, Draft, Craft. İşte böyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.